Verin arkadaşlar, bir daha verin.
Demiyor işi yani hala.
Anlamazdan mı geliyor acaba?
Yok.
Son olarak Fenerbahçe'nin Mesut Özil transferi hakkında ne düşünüyorsun? Çok büyük bir beklentiyle transferi gerçekleşti Fenerbahçe'ye.
Yani <laughs> Mesut'a başarılar dilerim. Ama benimle birlikte A milli takım forması altında savaşmış, mücadele etmiş arkadaşlarımla alakalı sorun varsa onları cevaplasam daha doğru bence. Ben kendisine başarılar dilerim.
Evet.
Yani burada polemik konusu açmış aslında. Yani Mesut'la ilgili soruları cevaplamak istemiyorum diye devam etseydi bence A milli
Ya hocam
Hocam bir saniye.
takımda forma giymiş oyuncularla ilgili sorun demesi polemik yaratmasıdır.
Ben burada şimdi olayı anlamadım. Tamam Burak Yılmaz.
bir daha verelim o zaman anlamadıysan.
Hayır.
Ama anlamıyorsun abi, anlamıyorsun ya.
Yani Burak'ın burada
Anlamazdan geliyor bence Evren abi.
Ya anlamayacak
cevabı bir
Bence anlamazdan
bir şey yok.
polemik yaratma üzerine milli takımdaki
geliyor.
Anlamayacak bir şey yok.
arkadaşlarımla ilgili soru istiyorum. Mesut'un Türk milli takımını tercih etmemesi, Türk milli takım formasını tercih etmemesini eleştirmiş üstü kapalı. Yani aslında üstü kapalı da değil, gözümüze soka soka eleştirmiş. Bence gözümüze soka soka eleştirmiş.
Ne yapa yapa? Evet.
Dolayısıyla ben aslında tamam tebrik etmiş. Ben de Burak'ı bu açıklamasından dolayı tebrik ediyorum ama devamındaki kullandığı cümleleri ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Ya Deniz Hoca neyi
Burak Yılmaz'ın. Sen
Ben doğru bulmuyorum.
doğru?
neyi doğru buluyorsun hocam? Anlamadım. Bir dakika şimdi.
Ya adam
Deniz Ateş Bitnel dedi ki ben doğru bulmuyorum Burak Yılmaz'ın
Bulmuyorum.
niye bulmuyor abi?
açıklamalarını dedi. Sen neyi doğru buluyorsun hocam?
Ya adam şunu diyor Burak. Yani bu soruda başarılar diliyor güzel bir şekilde.
Evet.
Tamam.
Ona zaten hak verdim.
Adam çok kariyerli oyuncu, dünya yıldızı bir oyuncu. Ona bir şey yok. Ama milli takımdaki oyuncularla soru sorun diyor.
Müziğimizi verin arkadaşlar.
Yani o röportajın genelini bilmiyoruz. Ne yaptılar, ne ettiler onu tam bilmiyorum. Ama burada soru gelmiş.
Evet.
Benim kendi milli takımda Türk bayrağını giymiş oyuncularla ilgili bana soru sorun diyor. Ya bunda ne var? Bunu niye büyütüyoruz yani? Ben bugün baktım sosyal medyada. Uçuyor millet.
Ya ben bunu
Kardeşim bu adam, bir dakika Deniz Hocam. Bu adam milli takımımızı en iyi şekilde temsil etmiş ve 2021 Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızın kadrosunda aslanlar gibi mücadele etmiş. Burak adam gibi adamdır. 4 takımda oynamış. Ya bu profesyonellik. Yok oraya gitmiş, yok. Gidecek tabii ki. Bu adamın ekmeği bu. İnsanlarımız bu açıdan bakmıyor. Mesut'la ilgili soru sormayın diyor. Olabilir. Bu bir düşünce. Belki kırgın. Bizim milli takımımızı seçmedi. Kendimi Alman gibi hissediyorum dedi. Bu tepkiyi veremez mi yani? Bu Türk çocuğu değil mi? Türk çocuğu. O zaman milli takımda oynadığı için bana soru sormayın diyor. Ne var bunda? Bakıyorum herkes Burak'a yüklenmiş. Yok şöyle yok böyle.